Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bazı tarifler vardır ki sadece sokak yemeği olarak bilinir. Biz bu bölümümüzde tükürük köftesini Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na taşıdık ve tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce tükürük köftesi için gerekli malzemelere bir göz atalım. 300 gram koyun, 300 gram dana kıyması, 1 adet kuru soğan, 4 dilim bayat ekmek, 1 adet yumurta sarısı, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber ve 2 çay kaşığı tuz. Üzeri için 1 adet yumurta beyazı ve su. Servis için ekmek, biber ve domates. Tükürük köftesi için gerekli malzemeleri artık biliyoruz. Hemen yapımına da geçelim. Öncelikle ekmeklerimizin kenarlarını, kuru ekmeklerimizin tabi alıyoruz. Üzerine doğrudan soğanımızı rendeliyoruz yumuşatması için ekmeklerimizi. Üzerine bir adet yumurta sarısını ekleyeceğiz. Bize beyazı lazım. Şöyle beyazı ayırdık. Sarıyı katıyoruz. Beyazı kullanacağız, çok önemli. Ekmekler tamamen şeklini kaybedene kadar yoğuracağız. Evet, görüldüğü gibi hiç pürüz kalmadı. Biz önceden ıslatmıyoruz. Ekmeğin de kendine göre bir besleme değeri var. O yüzden suda kalsın istemiyoruz. Şimdi 300 gram kuzu, 300 gram dana kıymayı ilave ediyoruz. Bir sürede birlikte karıştırıyoruz. Artık baharatlarımızı da ilave edebiliriz. Kekik, kimyon, karabiber ve tuz. Yaklaşık bir 5 dakika tamamen bütünleşene kadar sabırla yoğuracağız. Çok güzel bütünleşti. Şimdi üzerine bir streç filmle kapatalım.
Ve buzdolabına yerleştirelim. En az 1 saat bekletiyoruz. Köfte harcımız dinlendi. Bir gün önceden yaparsanız daha lezzetli olur. Şimdi tükürük köftesinin püf noktasını açıklıyorum. Hatırlarsanız yumurtanın beyazını ayırmıştık. Üzerine bir yarım çay bardağı kadar su ilave ediyoruz ve iyice köpürtüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hoş olmayan ismiyle fakat resmi ismiyle hazırlamış olduk. O karışım tükürüğe benziyor. Şimdi şöyle bir alt üst edelim ve minik minik önce parçaları atalım. Ondan sonra da şekillendirelim. Kabaca şekillendirelim. Elimizi hazırladığımız karışıma buluyoruz ve tipik köftenin şeklini veriyoruz. Köftelerimiz tamam. Şimdi biz bu köfteyi doğal olarak mangalda pişirmemiz lazım. Fakat ev imkanlarında böyle bir şey mümkün olmayabilir düşüncesiyle yeni nesil tost makineleri zaten açılabiliyor biliyorsunuz. Tost makinesinde pişiriyoruz. Çevire çevire pişiriyoruz. Diğer taraftan da garnitürlerimizi atalım. Hemen birlikte atmıyoruz çünkü köftenin pişme süresiyle domatesin, biberin pişme süresi aynı değil. Biraz pişmeye başlayınca atıyoruz. Domateslerimizi bu şekilde köftelerin üzerine koyuyoruz. Biberlerimizi de koyalım. Ekmeğimizi bu şekilde kestik. Fazla yanık olmayan yerlere domates suyunu alacak kadar bastırıyoruz. Hazırladığımız pişmiş olan köfteleri ekmeğin içine yerleştiriyoruz. Üzerine yine pişmiş olan domatesten ve biberden koyuyoruz. Şöyle bir tabağımızı alalım. Bastırıyoruz ve servise sunuyoruz.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde tükürük köftesinin tarifini paylaştık. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı biliyorum efendim. Hoşça kalın.